Krallarım, kraliçelerim, bugün nasılsınız, iyi misiniz? Saat adamlara olan bu ilgi nedendir acaba? Peki saat adam bir dünyalı olsa? Ee, başlıyoruz. İşte tüm heybetiyle Titan Clickman karşınızda. Dünyalı olsaydı nasıl olurdu? Peki şimdi neredeyiz?
Titan Clockman.
Titan Clickman.
Penjaga jam Titan.
Endonezyalı. Endonezyalı Titan Clickman. Yani dev saat adam. Tanzanyalı saat adam.
Saya Titan.
Saçlarına bakar mısınız, ne kadar da değişik.
Titan Clockman.
Şimdi nereli?
Reloj Titan.
Spain, İspanya. Gelsin boğa güreşleri.
Titan Clockman.
Titan Ürman.
Norveçli Titan Clickman. Sakalıyla, kepiyle bir değişik gerçekten.
Titan Clockman.
Titan Clockman.
Filipinli saat adam. Şapkası ne ilginç yalnız. Hii, Suudi Arabistanlı.
Titan Kulu. N.
Puşiyi de takmış yani.
Titan Clockman.
Geliyor geliyor Rusyalı saat adam.
Titan Часовщик.
Bıyığına bakar mısınız? Fesi de çok güzel.
Titan Clockman.
タイタンの時計師。
Eyvah eyvah, Japonyalı saat adam geldi. Bıyıkları aşağı doğru sarktı. Kepi de pek tatlı.
Zegarmistrz Tytanów.
Polish. Buranın neresi olduğunu bile bilmiyorum ama galiba batıda bir yerler.
Titan Clockman.
Titan Relógio.
Brezilyalı. Portekiz mi Brezilya mı? Burada da şapkası çok değişik olmuş.
Titan Clockman.
Titan Horloger.
Hii, Fransalı saat adam.
Tukang jam Titan.
Malaylı saat adam. Ay burada da kepi çok değişik yalnız.
Titanın Uhrmann.
Germany, Almanya. İşte komşumuz Almanyalı Titan Clickman.
Titan Clockman.
Titan கடிகாரக்காரர்.
Tamil, buranın da neresi olduğunu hiç bilmiyorum ama şapkası gerçekten de bunun da çok değişikmiş.
Titan Spooksters.
Latvian, buranın da neresi olduğunu hiç bilmiyorum. Galiba benim biraz coğrafya çalışmam gerekiyor. Ne dersiniz?
泰 坦钟表员。
Çay Çin dedi. Çin burası, Çin. Eyvah, Amerikalı geldi.
Titan Clockman.
Amerika gözlüğü takmış. İşte yanlarında bir tanesi asker, bir tanesi gösteri.
Titan Clockman.
İşte işte Titan saatçi geldi, yani Türk.
Titan Saatçi.
Fesimiz var, bayrağımız var, simidimiz var, camimiz var. Her şeyimiz var vallahi.
Titan Clockman.
Orologioio Titano.
İtalya! Gelsin pizzalar. Ve yamuk Eyfeller.
イタニサチ。
Georgian. Burasının da neresi olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bilen varsa lütfen bana yazsın.
Titan Çiftçi.
Mongolian.
Ay ürktüm vallahi, savaşçı bir halk herhalde.
Titan
Tahi, o da ne? Maskesi çok değişik.
Clock.
Urdu, bir Arap ülkesi herhalde burası. Bıyıkları yine çok değişik olmuş. Argentina, Arjantin. E, Messi'den belli oluyor tabii ki.
Titanski.
Slovenya.
Người đồng hồ
Vietnam geliyor. Üçgen şapkalı.
Titan Sahatman.
Albanyan. Bunun da şapkası çok değişikmiş.
Titan Clockman.
Bangla. Bangladeş mi yoksa burası? Gene bıyıkları çok değişik olmuş. İriş, buranın da nerede olduğunu, nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Aa, İrlanda. Persiyan. Ay o adam ne öyle arkasındaki? Kanada. Kanadalı Titan Clickman.
Titan
Şimdi neresi geliyor? Finish. Demek ki soğuk bir memleket. Romanya. Burada da yine kalpak var. Serbian. Bunun da bıyıkları çok değişikmiş.
Titan Clockman.
Şapkaya bakar mısınız? Rengarenk.
Reloj Titan.
Heh, Meksikalı saat adam. E, şapkasıyla bıyığıyla tam olmuş.
Titan
Hungarian. Bu da yakışmış. Saat adama bıyık yakışıyor galiba.
Titan Clockman.
Britanya. McVitie's oraya aitmiş.
Titan
Sinhala. Herhalde Hindistan'a yakın bir yerler buraları. Ha, Azerbaycan, can Azerbaycan.
Titan Saat Adamı.
Titan Urman.
Danish. Danimarka mı yoksa?
Titan
Koreli. Şapkalarındaki püsküle bakar mısınız?
Titan
Ukraynalı Titan Clickman. Çok havalı olmuş canım. Kaymer. Bunun da şapkası çok değişikmiş. Minare gibi.
Titan Klokkeman.
Deutsch. Deutschland. Deutsch Alman değil miydi ya? İslam. Ne geliyor?
Ρολόι Τιτάνας.
Yunanistan komşumuz.
Titan сағатшысы.
Kazakistanlı. Bunun da şapkası çok karakteristik. Bence yakışmış.
Titanen Urman.
Switzerland, İsviçre. Toblerone oraya ait ve ayrıca saatleri çok meşhur tabii ki. Sıradaki geliyor Arabik.
An.
Aa, bizim Albaraka oraya aitmiş.
Titan घड़ी वाला.
İşte Hindistan'da geldi. Yine bıyıklar ve şapka çok değişik.
Titan časovnik.
Bulgaristan, komşumuz Bulgaristan. Bu da çok havalı olmuş. Saat adam zaten çok havalı. Bir de şapkası ve bıyığı olunca daha da havalı oluyor.
Titan Klukman.
Hebrev. Tüm yüzü ortaya çıkmış. Yalnız ekmeğin güzelliğine bakar mısınız?
Titánsky hodinár.
Slovakya. Ben de böyle yirmi üç Nisan sunucusu gibi oldum he. Kim geliyor?
Titan Kellamees.
Estonya. Halk oyunları çok güzel oluyor onların.
Titan Clockman.
Nepalli Titan Clickman. Dağların güzelliğine bakın.
Ář.
Skoda bu ülkeye aitmiş. Çok severim o arabayı da.
Titan Clockman.
Avustralya.
Titan Saat Adam.
Özbekli Titan Clickman. Halk oyunları yine çok meşhur.
Titan Kloman.
Amharic. Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra haritayı açın bakın bunlar nerelerde?
Titan Ureter.
Kareli eteklerle İskoçya mı yoksa burası?
Titanus Lake Rodes.
Lutanyan. Basketbolda meşhurlarmış demek ki.
Clockman Titan.
Maltese diyor. Burada da kalpak var. Aa, palyaço gibi olan ne?
Titan Clockman.
Arabik.
Titan Clockyor.
Welsh. Şapkası çok cici olmuş.
Titan Klotman.
Bosna. Kardeş Bosna. Yalnız oraları çok güzelmiş. İnşallah bir gün gideriz.
Titan Klockare.
İsveç. Ikea işte İsveç'in.
Titan Relógio.
Portekiz. Çok renkli insanlar. Titan Clickman'in yanına Ronaldo çok yakışmamış mı? Kolombiya geldi.
Reloj Titan.
Onlar da çok renklilermiş. Vallahi ufkum gelişti arkadaşlar. Ne demişler? Çok gezen mi, çok okuyan mı? Hem gezdik hem okuduk, ne dersiniz? Abone olmayı unutmayın sakın. Arkadaşlarınıza çok çok selamlar. Bay bay.